İyi günler. Uyku apnesi kısaca uykuda solunumun durması olarak adlandırılabilir. Uyku apnesi hastalığına sahip olan kişilerde belirtiler olarak gün içerisinde sinirlilik, huzursuzluk, yorgunluk hissi, halsizlik tarzı semptomlar eşlik edebilir. Bu tarz semptomların eşlik ettiği kişilerde gece tanıklı apne görülmesi ve horlamanın varlığı durumlarında hasta uyku apnesi açısından araştırılmalıdır. Uyku apnesi iki ana başlık altında incelenebilir. Santral apne ve obstrüktif uyku apnesi olarak. Obstrüktif uyku apnesi genellikle kilosu fazla olan ileri yaş erkeklerde sıklıkla görülmekle birlikte kadınlarda da menopoz döneminden sonra sıklığı artmıştır. Uyku apnesinin tanısında polisomnografi ana rol oynamaktadır. Polisomnografi hastanın bir gece hastanede yatmasıyla ve uyku kayıtlarının alınmasıyla yapılan teste verilen isimdir. Uyku kayıtları incelendikten sonra hastaya polisomnografi yardımıyla uyku apnesi tanısı konabilir. Uyku apnesinin özellikle trafik kazalarının gelişmesinde, gün içerisinde uyku hali olmasında, konsantrasyon kaybında, iş gücü verimliliğinin azalmasında ciddi rol oynadığı bilinmektedir. Aynı zamanda uyku apnesi sistemik hastalıklara da yol açabilmekte, birlikte seyredebilmektedir. Sistemik hipertansiyon, aynı zamanda iskemik inme tarzı durumlarda uyku apnesi sıklığının fazla olduğu gösterilmiştir. Uyku apnesi tedavisinde çeşitli yöntemler mevcuttur. Özellikle CPAP adı verilen basınçlı hava destek cihazlarıyla hastaların gece yattıkları sırada hava yollarının açılması sağlanmakta. Bu şekilde gün içerisindeki semptomların azalmaları sağlanmaktadır. Diğer tedavi yöntemleri arasında hastanın yaşam tarzı değişikliklerine gitmesi, ciddi kilolu, obez bir hastada kilo vermesi, bunun dışında yine cerrahi seçeneklerde tedavi seçenekleri arasında yer almaktadır. Küçük çeneye sahip olan ya da çenesi geride olan hastalarda diş çekimlerinin yardımıyla ağız içi aparey uygulamaları yapılabilmektedir. Yine kulak burun boğaz hekimleri tarafından ciddi derecede ağız içerisinde bademcik büyüklüğü ya da anatomik problemleri olan hastalara cerrahi müdahaleler yapılabilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.